Şuncacık yerde bir kızı bulamadık ya, yuh olsun bize.
Bırakmıyorsun ki bana ben halledeyim baba. Kimseyi okşamadan istediğimizi alamayız.
Kimi okşayacağım, neyi önüne okşayacağım? Bir çıkırık gardiyanın lafıyla kaldık burada.
Başka çaremiz mi var?
Al işte, gittik adama, Havva çoktan ölmüş. Bizimki de kızla beraber girmedi ya mezara.
Gene gidelim o adama. Dün gittik efendice konuştuk, anlamadı demek ki. Bugün gidelim başka dilden konuşuruz.
Anan arıyor. Sevda eve döndü mü dersin ha? Ha söyle.
Bey, ne ettiniz? Aklım sizde kaldı. Gelemediniz ya.
Hay gelmez olaydık. Keyfimizden mi kalıyoruz burada? Kızının girdiği deliği bulalım, ateşe verip geleceğiz.
Ey madem, Elif'in kahvesi içilecek ya.
Ay Elif'e de, sana da. Kapat şu telefonu, kapat. Biz cenaze kaldıralım diyoruz. Milletin derdi düğün dernek. Hadi şuradan bir fırın bulalım da taze simit poğaça falan alıp da zıkkımlanalım bari.
Yavrum, kuzum. Tam kavuştuk derken yine bir ayrılıkla sınıyorlar bizi. İyi yaptıklarını düşünüyorlar ama bilmiyorlar ki benim sensiz nefes alamadığımı. Mecburen ayrı kalacağım senden. Her ağladığında ayaklarım sana koşmasa da yüreğim hep seninle. Acıktığında sütümü veremesem de inan ilk fırsatta bağrıma basıp emzireceğim seni. İkimiz de katlanacağız bu yalancı ayrılığa.
Kız suratını sallayacağına al şu işini eline de bitir. Yarın bir gün çeyiz serilecek, hala oyalanıyorsun.
Anan haklı kızım. Az gül.
Aman nesine güleyim yenge. Ya sizin düğün dediğiniz benim cenazem.
Tövbe tövbe.
Kız ben babana gönüllü mü vardım sanki? Erkek gelir, beğenir, ister. Kadın kısmısı da sesini kısar, alır oturur. O kadar.
Alo.
Sakın adımı deme.
Aa, buyur buyur Nazik abla buyur. Sevda. Sevda kuzum. Ay neredesin? Vallahi bir daha sesini duyamayacağım diye çok korktum ha.
Ben de.
Neredesin?
Ürgüp'te.
Bak aman ha. Ne yap ne et sakın buraya gelme olur mu? Bak herkes tetikte seni bekliyor.
Babamları gördüm bu akşam. Buradalar.
Demin de yengemle konuştu. Seni bulmadan gelmeyeceklermiş ha. Bak gözünü seveyim bulunduğun damdan çıkarma burnunu. Dolanıp dolanıp bulamayıp gelirler nasılsa.
Sen nasılsın Elif'im? Burnumda tütüyorsun.
Ben de nasıl özledim seni bir bilsen. Dünya gözüyle görüşür müyüz dersin.
Şu babamlardan kurtulsam belki yine bir araya geliriz.
Vallahi benim hiç kendimden umudum kalmadı.
Neden? Ne oldu?
Salak Cengiz Moğolların kızını kaçırdı. Kan çıkmasın diye beni de abisine verdiler.
Deme.
Aman boş ver beni. Kader işte. Sen kendine dikkat et.
Abim nasıl? İyileşti dediler.
Kuduz gibi.
Mümtaz'dan haberin var mı?
Boyu devrilsin. Daha nikahından düşmeden Allah'ın kızına söz kesmiş. Hani seviyordu seni?
Sevda'nın yalan rüya olduğunu öğreneli çok oldu. Ben kapatıyorum şimdi. Kendine iyi bak tamam. Ararım ben seni sonra.
Tamam görüşürüz.
Atadan, anadan, yardan hepsinden nasibimi aldım. Sen acı halime. İzin ver de evladımla güleyim.
Çocuk uyur. Kız ortada yok. Evde ekmek yok. Ha Sevda gel. Gel kızım buraya. Bir ekmek al da gel.
Abla ben gidemem ki.
Neden?
Ben fırının yerini bilmiyorum.
Bak şimdi kapıdan çıktın değil mi? Aşağı doğru sallan. Sokağın sonundan sola dön. Orada fırın var. Kim olsa gösterir sana. Al şunu da. Al. Hah, üşüme. Para da vereyim ben sana. Hah. Al kuzum. Çabucak git gel, tamam mı? Haydi.
Birine mi baktın kızım?
Şuradan gidelim.
Bu tarafta mahallenin kahvesi var. Bari simitleri çayla yiyeydik.
Sıkma canımı da yürü. Şu adamın evine bir an evvel varalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.